EKPSS tercih sonuçları için beklenen gün geldi. Daha önce 8 Şubat 2022'de erişime açılması beklenen EKPSS tercih sonuçları bugün açıklanacak. Adaylar ilan edilen kadrolara EKPSS puanı esas alınarak tercihlerine göre yerleştirilecek. EKPSS tercih sonuçları ile 2927 engelli vatandaşın kamuya yerleşimi sağlanacak. Kamuda görev almak için EKPSS'ye katılım gösteren adaylar için heyecan doruğa çıktı. Uzun süredir bekledikleri sonuçlar bugün erişime açılacak. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından 8 Şubat tarihinden 17 Şubat'a ertelenen EKPSS sonuçları ile binlerce kişi kamuda istihdam edilecek. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından yapılan paylaşıma göre 8 Şubat 2022'de yapılması planlanan engelli vatandaşlarımızın kamu kurumlarına atama töreni 17 Şubat 2022 tarihine ertelenmiştir. Yerleştirme yapılırken sınava girilen öğrenim düzeyi, cinsiyet, mezun olunan alan, dal, bölüm, program ile kadrolar için aranan nitelikler arasındaki tutarlılık kontrol edilecek. Bunlardan birinde bile bir tutarsızlık tespit edildiği takdirde söz konusu tercih iptal edilecektir. Ortaöğretim, ön lisans ve lisans mezunu engelli adayların memur kadrolarına yerleştirilmelerinde EKPSS'de alınan puanlar kullanılacaktır. Yerleştirmelerde geçerliliği devam eden birden fazla EKPSS puanı bulunan adayın en üst eğitim düzeyinde almış olduğu en yüksek EKPSS puanı dikkate alınacaktır. Adaylar ilan edilen kadrolara EKPSS puanı esas alınarak tercihlerine göre yerleştirileceklerdir. İlan edilen kadrolar arasından aynı kadroyu tercih eden adayların puanının eşit olması halinde diploma tarihi itibariyle önce mezun olmuş olana, bunun aynı olması halinde yaşı büyük olana öncelik tanınacaktır. Geçerliliği devam eden birden fazla EKPSS puanı bulunan adayların yerleştirmelerde mezun olduğu en üst eğitim düzeyinden almış olduğu en yüksek EKPSS puanı kullanılacaktır. Yerleştirme işleminde adaylar puanlarına ve tercih sıralarına bakılmak suretiyle kadrolara yerleştirileceklerdir. Daha yüksek puanlı adaylar yerleştiği için birinci tercihine yerleşemeyen bir aday ikinci tercihine, ikinci tercihine yerleşemeyen aday üçüncü tercihine yerleştirilmeye çalışılacak. Yerleştirme işlemi bu şekilde devam edecektir. Bir adayın son tercihine de daha yüksek puanlı adaylardan biri yerleştirildiği takdirde bu aday herhangi bir kadroya yerleşmemiş olacaktır. Kabine toplantısı sonrası açıklamalarda bulunan Cumhurbaşkanı Erdoğan, engelli memur ataması yapılacağını duyurdu. Toplam 2927 kişinin atamasının yapılacağı memur ataması için tarihte paylaşıldı. Engellilerimize yönelik bu yılın ilk memur yerleştirme atamasını 8 Şubat'ta yapacağız. Her eğitim kademesinde 2927 engelli vatandaşımızın kamuya yerleşimini sağlayacağız. Dezavantajlı ailelerimize destek paketini hayata geçiriyoruz.